Neredeyiz?
Hı.
Acaba bizi de mi çeksen denize doğru?
Ölüdeniz'deyiz. Bakın şu deniz ölü.
Vallahi Ölüdeniz'deyiz.
Bizim girmemizi bekliyor. Biz girince canlanacak.
Öyle mi?
Tabii ki. Bizim oralar hep yukarılarda.
Çok güzel ya.
Maşallah.
Deniz. Bu da otelin şeyi. Zaten tepede bizim şey var. Şurası restorantı.
Evet.
Restoran. Hadi çıkalım.
Havuzu da göster.
Gidiyorum işte.
Ha.
Çeke çeke gidiyorum.
Tamamsın.
Şurası bar.
Evet. Sinek.
Solda da bar vardı gerçi de. Soldaki barı en dipte şeyin orada görünmüyor gerçi. Yemek, yemekliğin ne restorantın orada. Restorantın orada. Yemekhane diyecektim ya.
Yemekhane.
<laughs> Sanki iş yeri burası.
İş yerini. İş yerinin yemekhanesi orada.
<laughs> İş yerinin yemekhanesi. <laughs> Vazife. Bu derinleşiyor. bir yetmişten bir otuza kadar değil mi? En sağ taraf bir otuz.
Evet. Çok güzel.
Öyle baktıkça bir yetmişe doğru gidiyor.
Yani benim max burası. <laughs>
Şöyle. bir altmış. bir yetmiş.
bir yetmiş en fazla.
Yani yüz otuz santimden başlayıp yüz yetmiş santime kadar çıkıyor.
Yani öyle olması çok hoş.
Öyle. Bunlar da Covid on dokuz tedbirleri, havuzda yiyecek götürülmesi yasaktır. Harbi mi? Aha. Makineye giriyoruz. Makineye girilmiyor. Çekelim.
Çok yoruldum.
Harbi mi?
Evet.
Otelin içinden böyle geçiyoruz. Odaya kadar çekerim büyük ihtimal.
Asansörle çıkalım.
Asansöre çıkın. Ne, ne sesi geliyor lan? Kamyon geliyor. Kaç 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 kamyon geliyor.
Araba bizim şurada mı duruyor?
Macarlar.
Sanki değil mi?
Golden Beach. Bilmem Green Park Beach. Beach Entry, Mavi Koy Market. Böyle böyle böyle. Şu bizim beyaz araba bizim. Beyaz araba bizim. Ama hep güneşli duracak ha. Evet evet. Buradan giriyoruz.
Çalışmıyor makine zaten. Burası resepsiyon. Reception. Sonra burası çıkış. Selam. Hello. Turiste mi benziyorum ya?
Hello.
Hello dedi bana.
Yes please. How are you?
Ha.
Ben de sana ne var ya?
Çiçekler güzel ha. Dur şu çiçeği yakından çekeceğim.
Ha, çek çek.
Öyle çiçek. Yukarıdan asansör geliyor. Böyle. Bizim oda da bu taraflarda bir yerde ama şu an görünmüyor.
Çok yukarıda ama.
Çok yukarıda. Bu şeye benziyor. Buda, Budapeşte'deki çıkışa benziyor. Neydi o? Tren. İsmini unuttum ben onu.
Unuttum. Ben de.
Biz bindik ona. Ne güzel yeşilliklerin içinde.
Evet.
Vallahi yandım ya.
Ne var ne var ne var.
Biliyor musun?
İniyoruz. İniyoruz. Bin. Teşekkürler.
Ay.
Oo çok iyi lan.
Oh.
Yanıyordum yani.
Asa. Yine basacağım.
Oo, oo. Tam klimanın altına ineriz ha.
Dur sadece bak.
Çarpmasına dikkat et.
Evet.
Yanmışım ben.
Ya şu bana başımda gelmiş.
Hop. Gidiyoruz.
Allah.
Yüzüm böyle sileyim.
Öyle.
Terledim ya. Sıcak yüzüm.
Sıcak.
Çok sıcak. Yandım ya.
<laughs> Nereye görüşürüz?
Yukarı çıkıyoruz.
Ağaçlar çok hoş duruyor ama ya. Böyle ağaçların arasında.
Hı hı.
Vay, manzara inanılmaz.
Evet.
Hop.
Düşeceğim. Geldik mi?
Geldik. Son durak.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Biz nereden çıkmıştık?
Böyle çıktık. Aha.
Dikkatli çıkacağız herhalde.
Böyle çıktık, böyle çıkacağız.
Tam buradan çıktık değil mi?
Aha.
Keşke biraz daha çıksaydı ya asansör.
Bu kadar. Yani.
Neyse buna da şükür.
Bak mobilyalar gitmiş. Mobilya vardı orada. Burada odalar yenileniyor.
Baksana televizyonlar falan takılıyor.
Yeni mobilyalar, yeni şeyler. Aha. Yeni odalar.
Matkaplar.
Matkaplar.
Daha odalar yenileniyor.
Böyle şeyler. Böyle baktığımızda çok güzel. Yeşilliğin içerisindeyiz. Şu karşıdaki oda bizim işte, evet. Şu.
Evet.
Direkt bizim ama öncesinde bir manzara göstereyim. Manzara bu ya. Çok harika. Ya çok sıcak ya. Yani bu kadar sıcak olur mu ya?
Derece.
Hiç tahmin edemiyorum. Yani böyle inanamıyorum ya bu kadar sıcak olduğunu.
Sıcakta.
Hani bu kadar sıcak olmazdı diyordu. Ama olmuş yani.
Ama bizim geldiğimiz sezon da yani tam sıcak.
Tam sezon Ağustos'a girdik.
Evet. Temmuz sonu.
Yarın Ağustos değil mi? Yarın mı? Öbür gün mü?
Yok, otuz biri yani.
Yarın otuz bir.
Aha.
Aa canım benim.
Ne oldu?
Kameram ısındı. Kapattı.
Hadi be. Neyse gelmiştik ama.
Ha yok kapatmamış. Kapat. Ha kapat. Ne yapıyorsun? Kapatıyor mu? Kapatıyor mu?
Kapatmışmış mı mı?
Kamera bile dayanamadı. Çok sıcak diyor kamera. Değil mi hanım?